Şimdi değerli Art T V izleyenleri, burada ve tabii başka mekanlarda benim biraz da oyunvari olarak fizikle ilgili yaptığım pek çok denemeyi ve deneyi hatırlarsanız, şimdi onların verdiği sezişi buradaki, e, söylemin eleştirmesinde istihdam ediyoruz. Şimdi orada deney küresine bir anda aktarılan momentumun yahut impetusun kuvvet olarak düşünülemeyeceğini ben düşünüyorum. Şimdi kuvvet olsa kuvvet iş yani work ile mütenasiptir. Doğru orantılıdır. Nasıl ki buradaki niceliklerin bazısının doğru orantılı olduğunu, bazısının dönüşlü tesir, e, hasıl ettiğini, bazısının zıt orantılı olduğunu söylüyorsa bu eğrilerde şimdi orada öyle bir ilişki var. Şimdi iş ile kuvvetin doğru orantılı olduğunu biliyoruz. Şimdi fizikteki iş kavramını bir cismin asli bir konumdan bir diğer konuma taşınması durumuyla tarif edersek ve yapılmış işi fiziğin kavrayışı itibariyle böyle tarif edersek, burada henüz hiçbir iş yapılmış değil, çünkü deney küresi hala atalet halinde duruyor. Dolayısıyla o kuvvet olsa onun iş karşılığı yoktur. Kuvvet olabilir mi acaba o? O başka bir şey. O momentum veya impet-, impetustur o. Şimdi bakınız, bu verdikleri misalin iler tutar tarafı yok. Peki diyeceksiniz veya demeyeceksiniz. Bu ölçüde neredeyse aydın bir kişinin bilmesi lazım gelen bazı temel şeyleri bile bilmeyenler nasıl oluyor da yer kürenin iki yüz yıllık, üç yüz yıllık istikbalinin tahminlerini yapabiliyorlar? Şimdi bu yalın bir deneyde bile bu kadar, e, safsata varken, yanlışlık varken, eksik varken, dünya küresinin, ki o mükemmel bir küre de değil, onun kendisine mahsus hususiyetleri var. Şimdi matematiksel bir küre bile değil o. Nasıl peki böyle bir iddialı söylemle çıkabiliyorlar?
Similarly, if we wanted to predict the size of the Earth's population in nineteen ninety-three within a few percent, we would need a very much more complicated model than the one described here. Yine diyor, benzeri bir mantıkla düşünerek diyor, eğer biz bin dokuz yüz doksan üç yılı itibariyle yerküredeki nüfusun magnitüdünü tahmin etmeyi istemiş olsaydık diyor, bizim burada tasvir ettiğimiz yalınlıktaki kurgudan çok daha karmaşık bir kurguya ihtiyacımız olurdu diyor. We would also need information about the world system more precise and comprehensive than is currently available. O takdirde diyor, bizim dünya sistemi hakkında bugün elimizde mevcut olanından daha hassasiyetle ölçülmüş ve daha tafsilatlı veriye ihtiyacımız olur diyor. Data, information değil, data. Şimdi information'la data'nın bir farkı var. Data bilginlere mahrem ama enformasyon daha umumi mahiyette yayılan bir şey. Şimdi veriyle enformasyonun farkı olması lazım. Şimdi burada enformasyon diyor. Bence o değil, veri. Because we are interested at this point only in broad behavior modes, this first world model needs not be extremely detailed. Diyor ki biz şu an için diyor yalnızca umumi eğilimlerin etkileşimini anlamak istediğimiz için diyor bu buna göre kurgulanmış kurgumuzun pek de ayrıntılı olması gerekmez diyor. We thus consider only one general population, a population that statistically reflects the average characteristics of the global population.
Biz diyor burada nüfus dediğimizde diyor yekpare ve homojen ya türdeş bir niceliği ve mevcudiyeti kastediyoruz diyor. Yani öyle bir nüfus ki diyor, küresel nüfusun vasati hususiyetlerini istatistiki olarak temsil eden mahiyetteki bir nesnedir diyor. Şimdi istatistikle nasıl bilim olur ya? Bu eğer geleceği görme bilimi ise böyle bilim olmaz ya. Çünkü şuradaki tariflerde verdiği misalde o deney küresinin noktalarını ve onların arasında tasavvur edilen hattı e, fırlatma açısını bile bir kesinlikle bir berraklıkla belirtmemiş. Şimdi öyle bir deney küresi ve bir projectile tabir edilen bir cismi deneyecek olsak fırlatma açısının deneyin özelliklerine tesiri olacak. Dik açıyla mı fırlatılacak? Dar açıyla mı? O, onun ölçüsü ne olacak? Ayrıca deney küresi olarak düşündüğümüzde momentumun aktarılacağı nokta kürenin üzerinde veya sath mahalinde hangi nokta olacak? Fiziki bir temasla mı o momentum aktarılacak yoksa başka bir tesirle mi? Mesela bir manyetik tesir olabilir. Şimdi bu durumda mesela manyetik tesirin tesir ettiği bir nokta mı kabul edilecek, alan mı kabul edilecek, hacim mi kabul edilecek? O manyetik tesiri aktaracak olan cisim mesela bir mıknatıs veya bir başka mıknatıslanmış cisim hangi ölçüde bir mesafeyle yaklaştırılacak? Hangi açıyla yaklaştırılacak? Şimdi o kadar çok şey var ki burada. Aklıma şey geliyor. İbrahim Tatlıses'in ve e, avanesinin bilardo oynadığı klip geliyor aklıma. Domdom kurşunu. <laughs> Because we are interested at this point. We thus consider only one general population. A population thus statistically reflects the average characteristics of the global population. Bu arada tabii aklıma gelen bir şey daha söyleyeyim. Bu ben yine deneyin şartları hususuna takıldım. Şimdi burada denildiği gibi bir kürevi biçimde top olsa, şimdi o topun bir satıha temas ettiği küçük de olsa bir alancık olacak. Şimdi bir kişi onu denemek istese o alanın içindeki bir noktadan fiziken bir tesiri uygulayabilir mi? Çünkü kendi eliyle veya elini tuttuğu e, bir nesne ile öyle bir hareketlendirmeyi yapabilir mi? Eğer ki hareketi aktarmada topun durduğu satığın altındaki alana tesir etmek suretiyle kuvvet aktarılacaksa o da deneyin şartlarını ihlal eder. Şimdi o zaman o bu şartlarda kuvvet aktarımı nasıl olacak? Burada kürenin yukarıya doğru çekilmesi lazım. Topun nasıl çekilecek yukarıya doğru? Şimdi yukarıya doğru çekilmek çek, çek, çekilmesi için fiziki olarak bir elin veya elin tuttuğu cihazın temas etmesi lazım. Muhtemelen iki noktadan. O iki nokta nasıl tespit edilecek? Bir. İkincisi, iki noktayı tespit ettik. Diyelim ki oraya temas ettiğimizde cismin ataletine halel gelmeyecek mi? Cismin atalet halinde durması lazım. Deneyin şartlarının ideal olması için. O noktaya temas ettiğimiz anda cismin konumu o satı üzerinde değişir. Bu, bu meseleyi nasıl çözeceğiz?
Şimdi daha belki avami bir deney olsa mesela e, o küreyi, deney küresini veya topu avuçladık şöyle. Karpuzu avuçlar gibi. Bu durumda tam bir bizim elimizle kürenin hareketsizliğini ya ataletini sağlamamız mümkün olmaz. Şimdi insan kusuru denen bir şey var. İnsan ne kadar kendine hakim olsa da o biraz kıpırdar. Dolayısıyla onu dikey vaziyette yükseltme hareketine sevk ettiğimizde biz deneyin asli şartlarına riayet ediyor değilizdir. Çünkü bir, muayyen bir hareketi özümsemiş olduğu halde biz onu dikey olarak yükseltiyoruzdur. Bu da deneyin selameti açısından caiz olmaz. Şimdi şu verdikleri misalde bile o kadar çok muğlak kalmış husus var ki. Neyse, devam edelim. Because we are interested at this point only in broad behavior modes, this first world model need not be extremely detailed. We thus consider only one general population, a population that statistically reflects the average characteristics of the global population. We include only one class of pollutants, the long-lived, globally distributed family of pollutants, such as lead, mercury, asbestos, <laughs> and stable pesticides and radioisotopes, whose dynamic behavior in the ecosystem we are beginning to understand. Şimdi diyor ki biz nüfusu böyle bir soyutlamayla aslında olmayan bir mahiyette bir nesne olarak kabul ettikten sonra diyor, Bu beş faktörden biri olan kirlilik faktörünü ya atıklar faktörünü de şöyle düşünüyoruz diyor. Sadece bir türdeki veya bir kategorideki atığı mütalaa ediyoruz diyor. Mesela bunların özellikleri şöyledir diyor. Dayanıklılığı fazla, küresel bir sathı ile yayılabilen özellikteki maddeden yapılma atıklardır diyor. Buna misal olarak kurşunu, civayı, asbestosu, kolay kolay e, bütünlüğünü yitirmeyen böcek zehirlerini ve radyo izotopları misal veriyor. Ve işte diyor biz bu türden atıkların ekosistemin içerisindeki dinamik hareketlenişlerini yeni yeni idrak etmeye başlıyoruz diyor. We plot one generalized resource that represents the combined reserves of all non-renewable resources, although we know that each separate resource will follow the general dynamic pattern at its own specific level and rate. Biz diyor dünyadaki tabii kaynaklardan yenilenebilir mahiyette olmayanların yekün itibariyle rezervlerini temsil eden yegane bir, yani bir eğriyi ve umumi bir kaynak eğrisini kabul ediyoruz diyor. Lakin diyor biz şunu da pekala idrak etmişizdir diyor. Her bir münferit kaynağın diyor, her bir münferit kaynağın muayyen bir seviyede ve muayyen bir artış nispetinde kendine mahsus dinamikleri olur diyor. Şimdi tabii dinleyici, dinleyicilerimden bazısı bunları çok derin, ilmi ve e, çok irdeleyici bulmuş olabilir ama bence bu benim kabahatim değil. Şimdi Türkiye'de çevrecilik konusunda kitlesel yapılan yayınlara bakıldığında Ben oradaki içeriği ve muhtevayı hakikaten içler acısı buluyorum. Şimdi radyolarda mesela e, bu konuda şeyler söylendiğinde adam karbon ayak izi deyip geçiyor. Ya karbon ayak izi nedir ya? Ben anlayam- anlayamadım bunu. Şimdi ben şunu okuduktan sonra nedir şu karbon ayak izi? Şimdi kardan adamın karbonunu anlarım da ben. Gözüne kömür takıyorsun. Şimdi o kardan adamın karbonu. Şu karbon ayak izi nedir ya? Şimdi o kadar boş ki Türkiye'de bu alan. E, dolayısıyla ben şu alana şöyle biraz eleştirel bakarak bu konunun da e, irdelenmesinin çok iyi olacağını düşündüm. Ve tabii aklıma ilk gelen de bu Roma Kulübü'nün bin dokuz yüz yetmiş iki tarihli Büyümenin Sınırları diye neredeyse laçka olmuş eseri geldi. Şimdi ilk defa okuyorum ben bunu. Ama tabii ben bu konuya birdenbire dalmış değilim. Şimdi üniversitedeyken lisans ve lisansüstü seviyelerde çeşitli derslerde ama çok özetle bu konular benim kulağıma çalınmıştır. Sürdürülebilir büyüme, işte bilmem bir takım kavramlar var ama şimdi bunların özü esası nedir? Özü esası nedir diye kaynaklara indiğinizde de görüyorsunuz ki o kaynakları üretenler de ne dediklerini bilmiyorlar. Muhtemelen bizim profesör zümresi de pek çok şeyde olduğu gibi e, ithalat ve ihracat e, şeyi uğraştığı için, yani bilgi ithalatı ve bilgi ihracatı, yani bir komprador, komprador aydın mahiyetinde olduğu için komprador aydın bunların ıcığını cıcığını sorgulamadan, pek düşünmeden bazı şeyleri kabul ediveriyor. Ben işte bu sunumlarımda bunu biraz tenkit etmeye çalıştım.